Dünden beri Instagram'da size bir bekleyin, size güzel bir sürprizim var diyordum ve bence çok güzel oldu. İlk öncelikle şunu hatırlatayım. Biz hafta sonu 30-31 Mart'ta kitap alan herkesin kitaba ödediği her parayı kendilerinden hiç ekstra bir şey çıkmadan Haluk Tatar olarak burada LÖSEV ve TEGV'e bağışladık. Tam 3771 lira kitaba harcandı ve ben fazlasıyla birilerinin e-mailleri gelmemiştir diye 4000 lirayı 2000 2000 TEGV ve LÖSEV'e bağışladım. Bundan gurur duyarım. Umarım bütün yazarlara da örnek olur. Şimdi gelelim bugünkü ve sadece 24 saat geçerli olacağını umduğum bir kampanyaya. Ben sizin için kitabın bedelinde tam 10 liralık indirim yapıyorum. Ben yapıyorum. Gittim sağ olsunlar D&R'la oturdum, konuştum. Dedim ki ben okuyucularımın kitaba 22.80 yerine 12.80'le ulaşmasını istiyorum. Ben bedelini ödersem kupon kodu indirimi yapar mısınız? Dediler ki hay hay. Bakın gidip de kupon kodunu hediye almadım. Bundan gurur duyarak söylüyorum. Ukalalık olarak da almayın. Kitabın 10.000 lira bedel ödeyerek 1000 kişiye 10 lira indirimle ulaşması için elimden geleni yaptım. Ve bugün birazdan göreceksiniz kupon kodunu nasıl kullanacağınızı. Bütün yapmanız gereken açıklama bölümündeki linke tıklayıp kupon kodlarını bir an önce almaya başlamak. Ama <laughs> lütfen durun, acele etmeyin. Şunu unutmayın, 1000 tane kupon kodu hiçbir şey. Bu kitap bugüne kadar 25.000'e yakın sattı. Ve 1000 kişiye teşekkür edebileceğim. Bunu tekrarlamayacağım. Yani internet alışverişi için bir daha böyle bir kampanya görmeyeceksiniz. Mağaza için yapmayı düşünüyorum belki ama mağazadaki fiyat da yani 10 lira düşse bile 38 liralık kitap 28 liraya düşer. Ama internette bu kitabı önümüzdeki 24 saat için 12.80 alabileceksiniz. Nasıl? Açıklamada aşağıda bir link var. O linke tıklayacaksınız. Oradan yapmanız gereken her şeyi şimdi size anlatacağım. Sonra yine bendesiniz.
Her şeyden önce bütün yapmanız gereken bu sayfaya geldiğinizde buraya bir e-mail adresi yazmak. Herhangi bir e-mail adresi yazabilirsiniz. Yeter ki size ait ve geçerli olsun. Bunlar herhangi bir şekilde data toplayıp size mail atmak için değil. Zaten burada yasal uyarı olmadığını görüyorsunuz. Ama defalarca kullanılmasını engellemek için bunu e-mailinizi girdikten sonra submit diyeceksiniz. Zaten bu submit'e bastığınız zaman size bir kupon kodu veriyor. Bu kupon kodunu kopyalayın sağ tıklayıp sonra şu linke tıklayın. Bu D&R mağazasındaki sayfaya atacak sizi. Bütün yapacağınız şey üye girişi yapmak. Üye girişinizi yapın. Kitabı sepete ekleyin. Kitabı sepete ekledikten sonra sepetinize gidin ve ödeme adımına geçin. Unutmayın, bu kupon kodu sadece bu kitap için çalışıyor. Bütün kitaplara kullanılmıyor. Bu kargo bedeli her kitapta çıkacak. Eğer 50 TL üstüne çıkarsanız kargo bedeli almıyor. Kargo bedeliyle indirimin alakası yok ama indirim kodunu kullan deyip kupon kodunu eklediğiniz zaman Göreceksiniz ki kitabın fiyatı 10 lira düşüyor ve 12.80'e geliyor. Kargo bedeli yine aynı ama en azından ben size kitabı 12.80'den ulaştırmış oluyorum. Bütün yapacağınız bu. Sonrasında alışverişinizi bitirin.
Evet, gördüğünüz gibi siz kitap okuyun diye elimden geleni yapıyorum. Birkaç tane küçük hatırlatma. Bir, bu kod sadece bu kitap için geçerli. Yani gidip de başka bir kitabı 10 lira indirimle almaya çabalamayın. Maalesef öyle bir yetim yok. Yani zaten kendi kitabımda bile niye bilmiyorum. Benim dışımdaki insanlar bunu hissediyor mu? 500 sayfalık kitap 22 lira diye böyle bir utanıyorum. Yani kitap sattığı için utanan yazar yoktur. Ve elimden geldiğince görüyorsunuz bağışlarla, indirimlerle desteklemeye çalışıyorum. Ama bu kez bir yazarın yapabileceği en iyi şeyi yaptım. Aslında tam tersini yapmalıydım. Yani bu kitaptan mesela bir 1000 tanesini falan 1000 liradan satsam daha iyiydi. Ama ben tam tersinin örnek olmasını istiyorum. Umarım diğer yazarlar da yapar. Bu kitap artık, hocam bu kitap 38 lira diyenleri lütfen geçin. Çünkü kitap D&R üzerinde 22.80. O kitap artık 12.80. Buyurun alışveriş yapın. Kupon kodları her e-mail için bir kere üretilecektir. Farklı e-maillerle alabilirsiniz birilerine hediye etmek için. Ama o kupon kodu size özel ve kullanmadığınız takdirde yarın o kupon kodu iptal olacak ve bir daha öyle bir hakkınız olmayacak. Bu kampanyada bir daha tekrarlanmayacak. Çünkü ben 1000 kişiye teşekkür etmek için kendimce bir yol buldum. Keşke 100 bin lira hediye edebilseydim size ama ben ne kazanıyorsam YouTube'daki o reklamları atlamayıp izliyorsunuz ya. İşte onlar hem burs gidiyor hem de sizlere elimden geleni yapıyorum. Ben kitaptan, YouTube'dan, şuradan buradan ne kazanıyorsam size harcıyorum. Udemy'deki paraları bile yeni eğitim çekmek için harcıyorum. Bugün 50 eğitim var. O eğitimleri de tutuyorum. Kitap alanlara hediye ediyorum. Ben daha ne yapayım? Ha bu arada bugün 12.80'e alınan kitaplar, bu indirimli alınan kitaplar başka bir promosyonla birleşmeyecek. Size söyleyeyim, daha ben ne yapayım? Şimdi yapmanız gereken tek şey o linke tıklayıp e-mailinizi girip, e-mailiniz asla promosyon için kullanılmayacak, içiniz rahat olsun. Oradan sonra gidip kitabı 12.80 alıp evinize gelmesini beklemek. Ben Haluk Tatar, 6 ve 7 Nisan'da imza günü var. Alın kitaplarınızı, orada sizle D&R'larda buluşalım. Umarım eğitime bir katkım oluyordur. Bu kitabı ben insanlar bir parça bir şeyler öğrensin diye yaptım. Ve kitabı daha da ucuza indiremem. Galiba yani ikinci elini satsanız kâra gireceksiniz. 12.80'e alın, satın internette. Şaka yapıyorum ben. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki güzellikte görüşmek üzere.